Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber fıstıklı finansiyer yapacağız. Finansiyer dediğimiz nedir? Finansiyer bol tereyağlı bir kektir. Kekimizi şöyle Pastry Planet'ten aldım. Enfes pembe kalıpla yapacağım. Kalıbımın özelliği şu, kekimi şöyle hemen yaptığımda pıt diye keklerim çıkacak. Kekime başlamadan önce hemen ürünlerimizi sayalım. Tereyağım var. Tereyağımı hemen tencereme koydum. Tereyağımı eriteceğim. Daha sonra diğer malzemelerimi anlatacağım. Evet arkadaşlar, tereyağımı gördüğünüz gibi erittim, kaynadı. Şimdi tereyağıma geçmeden önce karıştırma kabımı önüme alıyorum. İlk önce yapacağım şey toz şekerim var. Toz şekerimi kasemin içerisine ekliyorum. Daha sonra toz fıstığım var. Toz fıstığımı kasemin içerisine ekliyorum tekrar. Un, kabartma tozu ve vanilyamı içerisine ekliyorum. Şöyle hafif harmanlıyorum. Gördüğünüz gibi yeşil bir kek elde edeceğiz. Bunları şöyle güzelce harmanladım. Daha sonra burada yumurta beyazım var. Bu yumurta beyazımı hop bu karışımımın içerisine döküyorum ve tekrar karıştırıyorum. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi, evet. Daha sonra bunu karıştırdıktan sonra tereyağımızın yarısını içerisine ekliyoruz. Evet ve tekrar karıştırmaya devam ediyoruz. Şimdi akışkan bir kek harcı elde edeceğiz. Gördüğünüz gibi karıştırıyorum. Şöyle çırpma telimi artık bir köşeye alıp ağzı plastik Pastry Planet'ten almış olduğum şu. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde akışkan bir kek harcım oldu. Yeşil yeşil. Çok da güzel oldu. Şimdi şanti torbamı litreliğimin içerisine geçirdim. Kolayca dökebilmek için bütün harcımı gördüğünüz gibi şöyle tutuyorum sıkıca ve ağzı plastik olan spatulamla şöyle, evet, gördüğünüz gibi sıyırıyorum ve harcımdan içerisinde eser kalmıyor. Eğer elde dolduramazsanız bu şekilde pratik bir şekli var. Hemen gördüğünüz gibi litrelik sürahi, artık ne bulursanız onunla doldurabilirsiniz. Evet, benim önümde şu şekilde Pastry Planet'ten almış olduğum mekik kabım var. Şimdi kekimin ağzını böyle ufacık açıyorum ve kalıbımı çok doldurmadan şöyle Dolduruyorum. Kek harcım kalacak. Bunu doldur boşalt yaparak bütün kek harcımı doldurabilirim. Evet. Gördüğünüz gibi çok aman aman doldurmamaya çalışıyorum. Çünkü kabaracak. İçerisinde kabartma tozu var. Şöyle hemen sıkıyorum. Evet, harcım kaldı gördüğünüz gibi. Onu da. Evet, finansiyerlerimin içi için frambuazlı bir dolgu hazırlayacağım. Çok kolay. Hemen gördüğünüz gibi bir su bardağı frambuazıma bir çay bardağı toz şekerini ilave ediyorum. Kaynatıyorum. Daha sonra ıslatılmış jelatinle bağlayacağım. Güzel bir sos elde edeceğim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar frambuaz sosum hazır. Üzerinden duman çıkıyor gördüğünüz gibi. Evet, şimdi isterseniz nişastayla bağlayabilirsiniz ama ben jelatinle bağlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi jelatinimi erittim, pardon ıslattım ve hemen kasemin içerisinden tencereme döküyorum. Evet. Taneli blenderdan geçireceğim ve güzel parlak bir sos hazırlayacağım kendime. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi finansiyerlerim pişti. Şu şekilde yavaş yavaş kalıbımdan çıkartmaya başlıyorum. Muhteşem keklerim, içleri oluklu oluklu hazır. Hemen şöyle çıkartıyorum. Ve şimdi çıkartacağım. Aynı kalıbıma tekrar hiç yıkamadan, gördüğünüz gibi yağ falan hiçbir şey sürmüyorum ben kalıplarıma. Kalıbımı yıkamadan direkt kalan harcımı tekrar dolduracağım. Göreceksiniz ne kadar kolay, basit çıkıyor. Ve çok da lezzetli bir kektir. Şöyle. Şimdi bunların zaten frambuaz sosunu yaptık. Şu anda soğumasını bekliyorum. O sosum soğuyana kadar ben bir parti daha finansiyer kek pişirmek istiyorum. Şimdi bu keklerimi şöyle çevirdim soğumaları için. Evet, gördüğünüz gibi kek harcımı aldım. Evet, şöyle tekrar kalıbımın içine sıkıyorum hemen. Artık harcımdan ne kaldıysa, kaç tane kek çıkarsa şansıma sıkıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet. Tamamdır, sıktım. Ve şimdi kalan finansiyerlerimi de fırına atıyorum ve tabağımı, ürünlerimi süslemeye başlayacağım.
Evet, görmüş olduğunuz gibi finansiyerlerim pişti ve çok güzel bir görünüme sahipler. Şimdi finansiyerlerimi şöyle yapmış olduğum frambuaz sosla süslemek istiyorum. Taneli olduğu için biraz sıkarken zorlanabilirim ama olsun yine de. Evet. Şu şekilde. Siz sos yapmayıp içerisine reçel de koyabilirsiniz şöyle. Evet, gördüğünüz gibi finansiyerlerim hazır. Doldurdum içlerini frambuaz sosumla ve şöyle çok az bir parça üzerine pudra şekeri elemek istiyorum ve elediğim pudra şekeriyle de finansiyerlerimi sonlandıracağım. <laughs> Gördüğünüz gibi şekilleri şimdiden çok güzel ve çok lezzetli duruyor. Evet, şöyle en son birer parça şöyle şeyi döküyorum ve afiyetle sunuma hazır hale getiriyorum.